Merhaba çocuklar. Dinozorlar çok yıllar önce yaşayan nesli tükenmiş canlılardır. En büyük dinozorlar 60 metre boyundayken en küçük dinozorlar bir tavşan boyutundaydı. Dinozorlar sürüngendir ve çoğunlukla yumurtadan çıkarlar. Son dinozorlar 60 milyon yıl önce öldüğü için kimse gerçek renklerini bilmez. Bazı dinozorlar etobur, bazı dinozorlar ise otçuldur. Bazıları iki ayak üzerinde dururken bazıları ise dört ayak üzerinde yavaşça yürürler. Bazı dinozorlar uçar, bazı dinozorlar suda yüzer. En çok bilinen dinozorlar: T-Rex, arka ayakları oldukça büyük olmasına rağmen ön ayakları çok küçüktür. En meşhur dinozordur. Spinosaurus, etoburdur. Sırtında çıkıntılar vardır. Göl, nehir yakınlarında yaşar. Velociraptor, iki bacağı üzerinde yürürler, en hızlı koşan dinozorlardır. Iguanodon, ilk bulunan dinozor fosilidir. Otoburdur. Carnotaurus, uzun ve kaslı bacakları ile çok hızlıdır. Compsognathus, etoburdur, keskin dişleri vardır. Saurolophus, otoburdur. Kafasının üzerindeki boynuzumsu sert tabaka ile kendini düşmanlardan korur. Stegosaurus, otoburdur, sırtında kalkanları vardır. Triceratops, otobur bir dinozordur. Üç boynuzu vardır. Günümüz gergedanlarına çok benzer. Brachiosaurus, bilinen en uzun boylu otobur dinozorlardır. Ağaçların yaprakları ile beslenir. Dinozorlar nasıl yok oldu? Dinozorlar 160 milyon yıl önce aniden ortadan kaybolmuşlardır. Nasıl yok olduğunu kimse bilmemektedir. Ama bununla ilgili farklı görüşler vardır. Uzaydan bir göktaşı düşmesi sonucu yok oldukları, mevsim değişikliğinden yok oldukları, büyük bir yanardağ patlamasıyla yok oldukları gibi farklı görüşler vardır. Tüm dinozorlar insanlar daha yokken yaşadılarsa biz dinozorları nasıl biliyoruz sizce çocuklar? Fosiller sayesinde.
Geçmiş zamanlardaki yaşam biçimlerini araştıran, fosilleri bulan ve inceleyen bilim insanlarına paleontolog denir. İlk dinozor fosili 1819 yılında William Buckland tarafından bulunmuştur. Paleontologlar bugüne kadar buldukları fosillerle yüzlerce çeşitte dinozoru keşfetmişlerdir. Evet çocuklar, bugün dinozorlar hakkında birçok bilgi öğrendik. Hoşça kalın.